Merhaba arkadaşlar, ikizkenar üçgen konusuyla birlikteyiz. Bu konuda kullanacağımız en önemli özellik ilk özelliğimiz olan bir ikizkenar üçgenin tepe noktasından tabana indireceğiniz yükseklik aynı zamanda kenarortay, aynı zamanda açıortaydır. Burada arkadaşlar bir üçgende bu özelliklerden herhangi ikisi aynı doğru parçasında sağlanıyorsa o ikizkenar üçgendir. Ne demek istiyorum? Diyelim ki bir üçgende bir noktadan karşı tarafa indirdiğiniz yükseklik aynı zamanda açıortaysa yine o bir ikizkenar üçgen oluşturmaktadır. Yani bu üç özelliği sağlayan durumdan herhangi ikisi mevcutsa o ikizkenar üçgendir. Hemen örneğe bakarsak arkadaşlar, tepesi yüz yirmi derece olan bir ikizkenar üçgen verilmiş. O zaman A C altı ise A B de altı birim yapacaktır. Taban açılarına da otuzar derece kalır. Şimdi arkadaşlar bunları yazdıktan sonra biz bunu biliyoruz ki otuz otuz yüz yirmi üçgeni özel bir üçgenimizdi. Ee, kenarlar altı birimse ikizkenarlar tabana altı kök üç kalacak. Fakat bunun nereden geldiğini ispat etmeye çalışıyorum bu örnekte. Şimdi öğrendiğimiz kurala göre tepeden indireceğimiz yükseklik, şöyle indirirsem eğer, tabanı iki eşit parçaya bölecekti. Yüksekliği gösterelim. Ee, buraya x dersek, yani x demeyelim karışmasın. Buraya a dersek eğer burası da a yapacaktır. Yani x'in uzunluğu toplamda iki a yapar arkadaşlar. Peki bu a'yı nasıl bulacağız? Biliyoruz ki otuz, doksan, altmıştır burası. Yine karşı taraf aynı şekildedir. Yükseklik aynı zamanda kenar ortay, aynı zamanda açıortaydı. Şimdi doksan derecenin karşısında altı varsa otuz derecenin karşısında üç oluyordu. altmış derecenin karşısında da üç kök üç. E, dolayısıyla diğer A'da üç kök üç yapacak. E, toplamda aradığım cevap x eşittir altı kök üç olarak bulunacaktır. Verilen ikizkenar üçgende A C'nin kaç olduğunu sormakta. E, en önemli özelliğimiz olan tepe noktasından tabana indireceğim yükseklik aynı zamanda açıortay, aynı zamanda kenarortaydır. Bunu kullanmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar burada e, şurası doksan dereceyi gösterelim. Burası doksan derece, tamamı yirmi dört ise ikiye bölecektir. on iki diye, yani başka bir renkle gösterirsem eğer e, şu kısım on iki birim yapar. E, kalan kısmın tamamı da on iki birim yapacaktır ama altı buradaysa şuradaki parçaya da altı birim kalacaktır. Hatta isimlendirelim. Burası E olsun. Şimdi arkadaşlar e, burada görüyorum ki özel bir üçgenimiz var. altı, on. Dolayısıyla yüksekliğimiz sekiz yapar. Bizden A C istiyordu. A C'ye de x dersek eğer sekizin karesi artı E C uzunluğu on iki olduğu için on ikinin karesi eşittir x kare haline gelir. Buradan işlemleri yaptığımız zaman x eşit dört kök on üç olarak bulunacaktır. Üçüncü örnekte A B C üçgeninin ikizkenar dik üçgen olduğu verilmiş. B C sekiz, C D iki ise A D kaçtır diye soruyor. Yine önceki örnekte olduğu gibi tepe noktasından tabana bir dik indiriyorum. İndirdiğim dikin doksan derecelerinde göstereyim şu şekilde. Burada arkadaşlar iki eşit parçaya böleceği için tabanı burası dört, burası da dört birimdir. Yine isimlendirelim, E olsun. Ee, bakıyorum hem ikizkenar üçgen Hem e, yükseklik tabanı ikiye böldüğü için muhteşem üçlüden dolayı burası dört birim yapacaktır. Geriye kaldı sadece A D'yi bulmak. A D'ye de x dersem eğer yine Pisagor bağıntısından dolayı x kare eşittir diyorum. dördün karesi artı E D'nin tamamı altının karesi. İşlemleri yaptığımız zaman arkadaşlar x, x eşittir iki kök on üç olur. Şekilde A B D ikizkenar üçgeni verilmiş. B D dört, D C sekiz ise A C kaçtır diye soruyor. Hemen tepe noktasından yüksekliğimizi indirelim. Genelde ikizkenar üçgenlerde bunu çok yapmaktayız arkadaşlar. Şimdi burada e, yüksekliğimiz tabanı iki eşit parçaya bölecektir. iki iki şeklinde. Geriye sadece şu yüksekliği bulmak kaldı. Fakat burada dikkat edin. E, biraz önceki sorudan biraz farklı. E, doksan derece tamamına ait. O zaman Öklit bağıntısını kullanmak lazım. Yani yüksekliğin karesi h kare eşittir diyorum. Ayırdığı parçaların çarpımı. Küçük parça olan iki burası, büyük parça burası da on. Onları da yazıyorum buraya. iki çarpı on. Buradan h eşittir iki kök beş çıkacaktır. H'ı bulduktan sonra farklı bir renkle yazayım onu. H eşittir iki kök beş. Geriye A C'yi bulmak kaldı. Bu da Pisagor bağıntısından dolayı x kare eşittir dersek h'ın karesi yani iki kök beşin karesi artı onun karesi yazıyoruz. Buradan x kare eşittir yirmi artı yüz yapacaktır. X kök yüz yirmi yazarsak buradan da x eşittir iki kök otuz olarak bulunur. Şekle baktığımız zaman A B'nin A C'ye eşit olduğu verilmiş arkadaşlar. O zaman A D'ye x dersem buradaki A B kenarı x artı iki olacaktır. Dolayısıyla bunun diğer kolu A C de x artı iki eşit olur. Bizden nereye istiyor? A C istiyor. Pisagor bağıntısını uygularsak eğer buradaki doksan dereceden dolayı x'in karesi artı dördün karesi eşittir x artı ikinin karesi haline gelecektir. Buradan işlemlerinizi yaptığınız zaman x eşittir üç bulunur. Ama bizden A C istiyordu. A C ise üç artı ikiden dolayı beşe eşit olur. Soruda verilenlere bakarsak A B eşittir A C şeklinde gösterilmiş. Onun dışında B D ile D C'nin eşitlikleri var. D E üç birim ise onu hemen yazalım arkadaşlar. D E üç birim, E C bir. Buna göre A B kaçtır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar buradaki eşitlikleri kullanabilmem için tepeden bir yükseklik indireceğim yine. A'dan D'ye bağlayacak şekilde. Buradaki yükseklik e, tabanı iki eşit parça ayırmış zaten. Gösterilmiş o bize. İkizkenar olması dolayısıyla. E, biz buradaki A E'ye x dersek e, ikizkenarlıktan dolayı karşı tarafta yani A B'de x artı bir yapacaktır. Bunu da buraya yazalım. Geriye sadece x'i bulmak kaldı. Burada iki tane doksan gördüğüm için Öklit bağıntılarını kullanabilirim. Yani üçün karesi eşittir diyorum. bir çarpı x. Yüksekliğin karesi ayırdığı parçaların çarpımına eşit. Buradan x eşittir dokuz haline gelir. Hemen bunu da yazıyorum buraya. X eşittir dokuz. A C'nin tamamı on birim yaptığı için ikizkenarlıktan A B'de on birim eşit olur. Verilen dik üçgende A C on iki birim. Hemen onu yazalım buraya. A C on iki birim. A D beş birim. Şurası da beş birim. Buna göre A B yani tamamı kaçtır diye soruyor.
Şimdi arkadaşlar bu şurada ikizkenar üçgenin özelliğini görüyorum. Bize e, ikizkenarlıkla ilgili hiçbir şeyden bahsetmedi ama e, yükseklik indirilmiş ve yükseklik tabanı iki eşit parçaya bölünmüş. O zaman bunun ikizkenar olabilmesi için D ile C'yi bağlamak istiyorum şöyle. D ile C'yi bağladığınız zaman arkadaşlar başka bir renkte gösterirsem B D uzunluğu D C uzunluğuna eşit olur. Bu ikizkenarlıktan dolayı eğer burayı buradaki işlemlerden burayı bulursam B D'yi rahatlıkla bulmuş olacağım. Bakıyorum nedir o? Özel üçgenlerden beş, on iki, on üç üçgeni. Onu buraya yazdım. D C on üç ise ikizkenar olması dolayısıyla da B D de on üç yapacaktır. Bizden A B'nin tamamını istiyordu. O da on sekize eşit olur. Soru diğerlerinden biraz farklı arkadaşlar. A F F B'ye eşit diye verilmiş. Baktığım zaman A F ve F B burada görülmekte. Şöyle gösterirsem eğer A F F B. Onun dışında B C on birim. Onu da yazıyorum. B C on birim. A C altı. Buna göre D F kaçtır diye soruyor. Buraya da X diyelim. Şimdi arkadaşlar bunu kullanabilmek için biraz üçgenlerde benzerliği falan da bilmek lazım ama daha sonraki konularda bunu işleyeceğiz. Şimdi burada açıortay var ve doksan derece var. Bu eğer ben burayı üçgene tamamlarsam şu şekilde uzatıyorum. B ile D'yi uzattım. Arkadaşlar aynı şekilde A ile C'yi de uzatıyorum. Burada gördüğünüz gibi büyük üçgen aslında açıortay ve doksan doksan dereceden dolayı ikizkenar bir üçgen oldu. Hemen buradaki işlem, isimlendirmelerimi yaparsam e, buraya da E diyelim. Buradaki e, C E B üçgeni ikizkenar üçgendir. C B uzunluğu on ise C E uzunluğu da on yapacaktır. altı buradaysa A E'ye dört kalır. Onun dışında e, tabanı iki eşit parçaya böldüğünü biliyorum. Şöyle de göstereyim. E D eşittir D B'dir. İkizkenar üçgeni şöyle ters tuttuğunu düşünün arkadaşlar. Görmesi biraz zor olabiliyor. Şimdi benzerlik konusuna giriyor buradan. Bakıyorum ki e, E D D B'ye eşit. Bir de F B F A'ya eşit. Dolayısıyla bu orta tabandır. Burası dört ise X'e iki kalacaktır. Şekilde D B C ikizkenar üçgeni ile A D C ikizkenar üçgenleri verilmiş. Buna göre A C kaçtır diye soruyor. İkizkenar üçgen olması dolayısıyla D B C'nin tepe noktadan tabana hemen bir yükseklik indiriyorum. Bu indirdiğim yükseklik tabanı iki eşit parçaya bölecektir. Artık alıştık buna. Burası doksan ise ve isimlendirirsem e, farklı bir renk kullanayım. D E üç birim, aynı şekilde E B de üç birim yapacaktır. Burada özel üçgenlerimizden üç, dört, beş üçgenini görmekteyim. üç birim, beş birim, o zaman yüksekliği de dört kalacaktır. Geriye sadece A C'yi bulmak kaldı. Onu da büyük dik üçgenden Pisagor yardımıyla bulacağım. A E sekiz, E C dört ise X diyorum. O zaman X kare eşittir. sekizin karesi artı dördün karesi yazarsam buradan da X eşittir dört kök beş olarak bulunur.
İkinci kuralımıza geçtiğimiz zaman ikizkenar üçgende eşit kenarlara indirilen yükseklikler birbirine eşittir. Dolayısıyla aynı oranda bölmektedir. Yani diyelim ki burası beş birimse A D uzunluğu da beş yapacaktır. E B uzunluğu üç ise D C uzunluğu da üç birim yapacaktır. Yani şurada eşit üçgenler meydana gelmektedir. Bunu arkadaşlar bir soru üzerinde kullanalım. A B C'nin ikizkenar üçgen olduğu verilmiş. A B eşit A C'ymiş. A B'nin tamamı A C'nin tamamına eşitmiş. Dolayısıyla ikizkenar üçgenin ikinci kuralından dolayı A E altı ise A D de altı birim yapacaktır. D, D C dört ise E B de dört birim yapacaktır. Bunu biraz önce söyledik. Bizden B D uzunluğunu istemekte. İster B D'yi bulalım, ister E C'yi bulalım fark etmez. Çünkü aynı uzunluktadır. Buradaki doksan dereceden dolayı arkadaşlar şöyle görmekteyim. Diğer tarafta da var aslında aynısı. altı var, on var. Dolayısıyla E C'ye sekiz kalır. Eğer E C sekiz ise B D de aynı uzunluktan dolayı sekiz birim olacaktır. Hatta ona gitmeden buradan da görebiliyorduk. Yine bakın aynı üçgen var. altı, sekiz ve on üçgeni. Üçüncü kurala geldiğimizde ise arkadaşlar ikizkenar üçgende taban üzerinde alınan bir noktadan kenarlara çizilen paralellerin toplamı eş kenarlarından birinin uzunluğuna eşittir. Hemen bunu bir soru üzerinde görmemiz gerekirse A B C ikizkenar üçgenmiş. A B uzunluğu A C uzunluğuna eşitmiş ve D E paralel A C verilmekte, E F paralel A B verilmekte. Çevresi yirmi sekiz ise B C'nin kaç olduğunu soruyor. Arkadaşlar şimdi bu ikisinin toplamı dedim ki bir tane eşit kenara eşit. Yani şöyle göstermeye çalışırsam eğer ikisinin toplamı burası on yapacaktır. Diğer eşit kenarda dolayısıyla on haline gelir. Buna göre arkadaşlar tamamı, çevresinin tamamı yirmi sekiz ise yirmi birim kenarlarda ise B C'ye de sekiz birim kalacaktır. Yine ikizkenar bir üçgenimiz var. A B ve A C'nin uzunluğu on dört olarak verilmiş. Hemen yazalım. A B'de on dört, A C'de on dört. Şimdi arkadaşlar burada yine içeride bir önceki kuralı kullandıran bir paralellik durumu var. F D paralel A C'ye, D E paralel A B şeklinde verilmiş. Eğer ben buraya X, buraya da Y dersem e, kuraldan dolayı biliyorum ki X ile Y'nin toplamı on dörde eşit. Burada paralel kenar olma durumundan dolayı A E de X'tir. Aynı şekilde A F de Y'dir. Burada karşılıklı kenarlar çünkü birbirine eşitti. Bu dörtgenin çevresi diyor. Dörtgenin çevresinde iki tane X ve iki tane Y bulunmakta. Birer tanesinin toplamı on dört ise iki tanesinin, ikişer tanesinin toplamı da iki çarpı on dörtten yirmi sekize eşit olacak. Dördüncü kurala baktığımız zaman taban üzerinde alınan bir noktanın eşit kenarlar olan uzaklıkları toplamı eş kenarlardan birinin yüksekliğine eşittir. Bir önceki kurala benziyor fakat burada yükseklikler var. Bu iki yüksekliğin toplamı eş kenarlardan bir tanesinin yüksekliğine eşittir diye vermiş. Hemen arkadaşlar örneğimizi görmemiz gerekirse Ee, bakıyorum ki A B eşittir A C bir ikizkenar üçgen. A B'nin A C eşitliği verilmiş. E, C F dokuz, F E dört ise buna göre D noktasının A C'ye uzaklığı kaç birimdir diye soruyor. Arkadaşlar şimdi D noktasından A C'ye bir dik çizmek istiyorum. Kuralımıza da benzeyecek şimdi. Buraya da doksan derecemizi yazarsak daha iyi göreceğiz. Kuraldan dolayı biliyorum ki ben bu ikisinin toplamı eş kenarlardan birinin yüksekliğine eşit. Dolayısıyla sorumuz çok basit hale geldi. Buradaki diyelim ki buraya da M dersek D M'ye X diyorum. Dolayısıyla X ile dördün toplamı, X artı dördün toplamı bir tane yüksekliğe eşit. O da dokuz ise kolay bir şekilde X'i beş olarak bulduk. A B eşittir A C şeklinde ikizkenar üçgenimiz verilmiş. üç ve yedi birimler var. Buna göre A B'nin uzunluğu kaçtır diye soruyor. Şimdi tabandan kenarlara indirilen yükseklikleri görmekteyim. E, bu kuralı hatırlattığına göre bana B noktasından e, karşı tarafa şöyle bir doksan derece indireyim. Bu doksan dereceden dolayı arkadaşlar otuz altmış doksan üçgeni meydana geldi. Onu görmeye çalışalım. otuz doksan şuradaki açımız da altmış yapacaktır. Şimdi e, şuraya da diyelim ki M harfini verirsek B M uzunluğunu bulduğum zaman A B'yi rahatlıkla bulabilirim. B M uzunluğu kuraldan dolayı üç ile yedinin toplamına eşittir. Yani B M'nin tamamı, farklı bir renk kullanırsam B M'nin tamamı on birimdir. Şimdi burada otuz, doksan ve altmış üçgeni var. otuzun karşısına yani B M'ye on birim gelmiş. Dolayısıyla doksanın karşısı A B'ye de şöyle gösterdiğim zaman iki katı olan yirmi birim gelecektir ve sorunun cevabı ortaya çıkar. Verilenlere baktığım zaman D B eşittir E C şeklinde gösterilmiş. Yalnız burada arkadaşlar şimdi şöyle göstermeye çalışayım. Burasıyla burası birbirine eşitmiş. Bu ikizkenar üçgen ama geniş açılı bir ikizkenar üçgen. Dolayısıyla geniş açılı ikizkenar üçgenlerden eş kollarına indireceğiniz yükseklik içeride olamaz, dışarıda olmak zorundadır. Yani buradaki A C şu ikisinin toplamına eşittir. Bunları da bize altı olarak verdiğine göre A C uzunluğunu altı bulduk. Başka A D uzunluğu iki verilmiş. Burası da ikidir. Geriye bizden D B istemekte. D B'nin uzunluğu D C ile aynı olduğu için Pisagor'dan buraya x dersem burası da x yapar. Dolayısıyla Pisagor'dan x kare eşittir diyorum. ikinin karesi artı altının karesi. Buradan x eşittir iki kök on olarak bulunur. D B, D C uzunluğu iki kök on ise aynı şekilde D B uzunluğu da iki kök ondur. Son kuralımıza bakarsak bir ikizkenar üçgende taban uzantısı üzerinden alınan bir noktadan kenarlara indirilen yüksekliklerin toplamı eş kenarlardan birinin yüksekliğine eşittir. Verilenlere bakarsak A B eşittir A C demekte. B K üç birimmiş, o gösteriliyor. B C altı kök iki, onu hemen yazalım arkadaşlar. B C uzunluğu altı kök iki. Buna göre F E kaçtır diye soruyor. Şimdi doksan kırk beş ise burada da kırk beş derece oluşur.
Dolayısıyla ters açılardan dolayı şurada da kırk beş derece oluşur. Bunları yazalım. Tekrar bir kırk beşimiz de burada oluştu. Bunlar bize özel üçgenlerden dolayı fayda sağlayacak. kırk beşin karşısı üç, F K'da üç yapacaktır. Ee, aynı şekilde doksanın karşısı altı kök iki ise e, kırk beşin karşısı e, burası altı yapar arkadaşlar. Şimdi burada e, özelliğimizden dolayı biliyorum ki ben taban uzantısı üzerinde alınan bir noktadan e, kenarlara indirilen, eşit kenarlara indirilen yükseklikleri farkı eş kenarlardan birinin yüksekliğine eşit. Dolayısıyla isimlendirmem gerekirse buraya da M harfi dersem F E uzunluğu eksi arkadaşlar F K uzunluğu, onu da yazıyorum buraya, eşit olmalıdır C M uzunluğuna. Buradan F E uzunluğunu bilmiyoruz. Buna X diyelim. F K uzunluğunu üç bulduk. İkizkenarlık üçgenden dolayı eşittir. C M uzunluğu da altı çıktığı için aradığım cevap dokuz olarak çıkacaktır. Bu konuda sonuna geldik arkadaşlar. Bundan sonra konumuz eşkenar üçgen. Eşkenar üçgen konusunda görüşmek üzere.